Merhabalar, ben Britomartis, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kader matrisi hakkında ve kanal hakkında sorulan sorulara yanıt vereceğim. Sizin de aklınızda sormak istediğiniz sorular var ise aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz.
Aynı tarihte doğan insanların kaderi aynı mıdır?
Hayır, değildir. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Aynı gün doğan insanlar, dünyaya ilk geldiklerinde aynı matris özellikleriyle doğuyorlar. Daha sonra insanlar yaşadıkları olayların, karşılaştıkları kişilerin pozitif ya da negatif etkisiyle hayattaki seçimleri değişiyor. Örnek veriyorum. Dünyaya aynı gün gelmiş iki insan için matrisinde karakter olarak aktif bir kişilik var. Birinci kişi sağlıklı bir şekilde büyüyorsa ve çevresinden pozitif etkiler alıyorsa hayatı daha aktif bir şekilde yaşayabilir. İkinci kişi sağlıklı bir şekilde büyümüyorsa, bu süreçte aktif bir hayat sürmek istediğinde sürekli olarak baltalanıyorsa tabii ki bu kişi ileriki hayatını ilk kişiden daha pasif bir şekilde yaşamaya devam edecektir. Kişinin kader matrisine bakmak bu açıdan önemlidir. Bu kişi için de aktif bir hayat yaşamak isterken pasif kaldığı için mutsuz olabilir. Kader matrisinde eğer karakterinin aslında aktif bir kişilik olduğunu öğrendikten sonra içindeki potansiyelini tüm o yaşanmış negatif deneyimlerinden kurtararak istediği aktif bir hayata dönüştürebilir. Fakat kader matrisinde pasif bir kişilik varsa bunu yapamaz. Bu açıdan kader matrisini doğru okumak çok önemlidir.
Videoların devamı ne zaman gelecek?
Videoları haftada bir olacak şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. Bilgilerin anlaşılır bir şekilde hazırlanması ve videoların düzenlenmesi gerçekten zaman alıyor. Bazen bu seriyi bırakmak istiyorum ama beğenileri ve izlenmeleri görünce buna devam etmeliyim diyorum. Bu yüzden videoları beğenmeniz ve kanalımı takip etmeniz benim için gerçekten büyük bir motivasyon kaynağı oluyor.
Danışmanlık veriyor musun?
Şu an ben de kader matrisi konusunda eğitim alıyorum. Bir yandan da diğer kaynaklardan araştırıyorum. Çok karmaşık bir konu olduğunun farkındayım. Mümkün olduğunca bilgileri anlaşılır bir dile getirmeye çalışıyorum. Eğitimim çok yakında bitecek. Eğitimim bittiğinde üç kişi seçeceğim ve kader matrisi haritasını ücretsiz yorumlayacağım.
Eğer bu konuda başarılı olduğumu düşünürsem danışmanlık vermeye başlayacağım. Kimseyi yanlış yönlendirmek istemem. O yüzden yeterli olduğumu hem kendime hem sizlere kanıtlamam gerekiyor. Sıkça sorulan sorular diye bir seri yapmayı planlıyorum. Sizin de merak ettiğiniz sorular var ise yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.